Hayırlı sabahlar. Bu yayınımızda psikolojik harp ve algı operasyonları konusu üzerinde durmaya çalışacağız. Malum son dönemde psikolojik savaş çok konuşulur hale geldi ve bununla bağlantılı olarak algı operasyonları da psikolojik savaşın etkili bir aracı olarak çokça uygulanıyor ve hedef alınan kesimler bundan, bu operasyonlardan çok büyük zararlar görüyor. İçinden geçtiğimiz süreçte bunun çok çarpıcı örneklerini görmeye devam ediyoruz. Ve bugün itibariyle çağımızda öne çıkan ve ağırlık kazanan psikolojik savaş taktiklerinin en tahripkar ve yıkıcı olanları olmadık yalan, iftira, saptırma ve çarpıtmalarla yürütülen karanlık algı operasyonları. Kontrol altındaki güdümlü medya araçları kullanılarak, yine sosyal medya kullanılarak ve maaşlı troll ordularını kullanarak yapılan tek taraflı propagandalarla zihinler şartlandırılıyor ve oluşturulan algı üzerinden insafsızca hücum ediliyor. Ve bu taarruz dalgasının ilk aşamasında o oluşturulmak istenen algıyı yerleştirmek için tahkimat yapılıyor. Israrlı bir şekilde de siz şusunuz, busunuz, teröristsiniz, hainsiniz vesaire, sapıksınız. Mütemadiyen beyin yıkama anlamında bu algı operasyonları devam ettiriliyor. Ve bir sonraki adımda deniyor ki önemli olan sizin ne anlattığınız değil, karşı tarafın ne anladığıdır. Karşı tarafın ne anladığını şekillendirenler de yine bu algı operasyonlarını planlayanlar ve yürütenler. Ve böylece sizin anlattığınız şeylerin hiçbir hükmü yok, anlamı yok diyerek teslim bayrağı çekmesi hedefleniyor. Hedef alınan kesimin. Ve sonuçta olgu ile algı arasında konulan mesafenin iyice açılıp kapatılması imkansız bir uçuruma dönüşmesi hedefleniyor. Olgu nedir? Olgu, siz neyseniz osunuz. Başkasının yaptığı tarifler, başkasının size yakıştırdığı bir takım haller sizde yok ise o zaman herhangi bir şekilde bir endişeye, bir tereddüde kapılmanıza gerek yok aslında. Kendinizden eminseniz, duruşunuzdan eminseniz ve çok sağlam bir duruşa sahip olduğunuz noktasında herhangi bir tereddüdünüz, bir şüpheniz yoksa o zaman dışarıdan yapılan bunun hilafına bir takım propagandaların da hiçbir hükmü yoktur aslında. Ama algı operasyonlarında hedef bu sağlam duruşu ve kararlılığı da bozmak. Ve onun için doğru ve sağlam bir temel üzerine bina edilen olguları art niyetli algı operasyonlarına kurban ettirmemek için dikkat edilmesi gereken önemli hususlar var. Bununla ilgili üstadın ifadelerinden de örnekler aktaracağız. Ve ki üstadın hayatı, mücadelesi, maruz kaldığı hücumlar, baskılar, propagandalar, bunlar hayatında okuyoruz hep. Ve bunlara karşı kendisi de fiilen bu anlatmaya çalıştığımız prensipleri uygulamış ve bütün o algı operasyonlarını da, baskıları da, tazyikleri de, eziyetleri de etkisiz hale getirmiş, püskürtmüş. Şimdi bu dikkat edilmesi gereken hususların başında doğruları ısrarla dile getirip tekrarlamaktan asla vazgeçmemek gereği geliyor. Doğru olduğuna inandığımız ve kendimizi konumlandırdığımız o prensipler çerçevesinde doğrularımızı anlatmaya devam edeceğiz. Bu kirli algı operasyonlarıyla sürekli tekrarlanan yıpratma amaçlı, yıldırma amaçlı bu algı operasyonları boşa çıkarmanın en önemli ve öncelikli şartlarından biri bu. Biz doğruları tekrarlamaya devam edeceğiz. İşte bu noktada Üstad'dan şöyle bir örnek aktarıyoruz. Eski Said makalelerinden birinde Üstad'a şöyle bir eleştiri yapılıyor. Diyor ki, Üstad kendisi aktarıyor bunu. Bu hakikatleri çok tekrar ediyorsun. Hakikaten eski Said makalelerine baktığımız zaman bazı hususları tekrar tekrar yazdığını görüyoruz. Ve o zaman bu bazılarının da dikkatini çekmiş ve demişler ki niye bu kadar çok tekrarlıyorsun? Bir sefer yazsan yeter. Üstad diyor ki cevap olarak bir meslek takip ettiğimi gösteriyorum. Bir mesleği takip edenler tekrara mecbur olurlar. Hem de bir şeyin esası atılsa mükerreren irca nazar lazımdır. Tekrar tekrar nazarların, bakışların o esasa çevrilmesi lazımdır. Yerleştirinceye kadar. Mesleksiz olanlardır ki her yola sapıyorlar. Mesleksizlik, yani bir duruşu olmamak, bir tavrı olmamak, bir kimliği olmamak, bir şahsiyeti olmamak, Bu insanı rüzgar önünde savrulan bir yaprağa çevirir. Halbuki fikir sahibi, ideal sahibi, dava sahibi bir insan prensipleri vardır veya bir cemaat ve hiçbir rüzgar karşısında, hiçbir fırtına, kasırga karşısında yerinden oynamaz. Sapasağlam durur ve o duruşuyla o rüzgarları, o fırtınaları, o kasırgaları etkisiz hale getirebilir. Böyle bir duruşa çok ihtiyaç var. Hak ve doğru esaslar üzerinde yürüyen bir şahs manevinin bu kimliğine, bu şahsiyetine, bu kararlı duruşuna hele hele şu zamanda çok daha fazla ihtiyaç var. Mesleksiz olmak bu kabul edilebilecek bir şey değildir. Ve diğer çok önemli bir nokta, sağlam bir olgu etrafında birleşip, burada sağlam bir olgu derken yine aynı daha evvel de ifade etmeye çalıştığımız doğru prensipler, esaslar, şahsiyet, kimlik, olguyla bunu kastediyoruz. Yani kendimizi tarif ederken o prensiplerle tarif etmemiz lazım. Sağlam bir olgu etrafında birleşip kenetlenen şahs-ı manevinin müfritane irtibat, bu da üstadın ifadesi, ifrat derecede bir irtibat içerisinde olmak ve tam bir tesanüt, tam bir dayanışma içinde hakta sebat üzere sıkı bir istişare ile yola devam etmesi, kendi içinde herhangi bir boşluk ve zaaf oluşmasına meydan vermeden her şeyi tahkik sürecinden geçirerek silik sözleri, bu da üstadın ifadesi, ve art niyetli propagandaları, algı operasyonlarını boşa çıkarması. Yine bu içinden geçtiğimiz süreçte bu tarz silik sözler, iftiralar, iddialar ortalıkta dolaşıyor. Ve bunlar kasıtlı olarak yaydırılıyor ve bunlar üzerinden bir yıpratma kampanyası yürütülüyor. İşte bunları boşa çıkarmak yine konumuz bu. Bunlara itibar etmemek. Zaten ayette de var. Bir fasık size bir haber getirirse onun doğru olup olmadığını tahkik etmeden doğruymuş gibi kabul etmeyin. Aksi halde adaletsizliğe düşersiniz. Mana olarak, meal olarak aktarıyorum. Rabbimiz de bizi böyle uyarıyor. Bunun örnekleri bu zamanda had safhaya ulaşmış durumda.
Onun için sosyal medya kanalıyla, başka bir takım kanallarla kulağımıza gelen bir takım iddiaları tahkik etmeden, doğru mu yanlış mı araştırmadan doğruymuş gibi kabul edip onun üzerine hüküm bina edersek çok büyük yanlışlara ve çok büyük veballere sürüklenmiş olabiliriz. İşte bizi bundan koruyacak olan şey yine tahkiktir, şahs-ı maneviyle beraberliktir, istişaredir. Bunlara çok çok hassasiyet göstermek lazım. Yapmamız gereken olguyu, yani kimliğimizi, bizi oluşturan değerleri, bizi şekillendiren esasları, prensipleri yalan, iftira, çarpıtma ve saptırmalarla oluşturulan yanlış algılara ve yanlış algı operasyonlarına feda etmek değil, olguya uygun doğru algılar inşasında çalışmak olmalı. Üstadın bir tane sıdk, bir tane doğruluk, bir harman yalanı yakar sözü bu ifade etmeye çalıştığımız manaları tamamlıyor. Bir doğruyla birçok algı operasyonuyla yayılmaya çalışılan yanlışı bertaraf edebiliriz. Rabbimiz bu manaları yaşamaya hepimizi muvaffak kılsın.